Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün beş Mayıs, e, günlerden de çarşamba. Arkadaşlar bugün kuş uçurma adabından biraz bahsetmek istiyorum. E, videomuza geçmeden önce de e, her zamanki gibi beğeni ve yorum yaparsanız e, daha çok kişiye ulaşıyor. Maalesef böyle. E, sizlere de zahmet oluyor. E, bunu da baştan söyleyelim. Evet arkadaşlar, birbirine yakın kuşçu arkadaşlar, yani yakın mesafede olanlar birbirinin kuşuna e, saygısı olması lazım uçururken. Kuş uçurmadan önce bir havaya bakıp ya komşumun kuşu havada mı, uçuyor mu, e, ne durumda, ona göre havaya kuş atmak lazım. Kuş kuşa karışmasa bile, yani iyi kuş birbirine karışmaz ama iyi kuş birbirini sürükler, e, oyun düzenini bozar, uçuş e, rotasını bozar. E, böyle olunca da yani iki tarafta birbirinden memnun, memnun olmaz. E, uçuran adam da kuşundan tiskinir. E, bir taraftan da hırgür çıkar. O yüzden birbirimizin emeğine saygımız olması lazım. Ve havaya atmadan önce bakalım yani komşumuzda kuş uçuruyor mu diye. Ayrıca e, bir de şu var. E, yani komşumuz kuş uçuruyorsa yahut da kendiniz kuş uçuruyorsanız e, yeni başlamış olan e, yavrular, onların böyle yeni teki aldığımızda bir böyle azgınlık dönemi olur. Bu azgınlık döneminde ya komşumuzun kuşuysa yahut da komşumuzun böyle bir kuşu varsa ya bu kuşa yanına kuş atmayalım. Çünkü o kuş e, normal uçuş saatini her gün üstüne koyarak gider ama bir gün böyle bir azgınlık dönemi olur. E, şuuru gider. Şuuru gidin, yani normalde bir saat, bir buçuk saat uçan kuş o gün iki, iki buçuk, üç, üç buçuk saate kadar çıkarır. Ya onun yanına etrafından sürekli kuş kalkarsa ya bu kuş yerine inmesi mümkün değil. E, sağa sola asılmaya başlar. Ya bazı kuşçu arkadaşlar da bu şeyleri şey zannediyorlar. Hani kuş sağa sola asıldı mı yabancı kuş. Hadi verin pırıltı. Ya o kuşu oraya düşürdükten sonra versen de bir anlamı yok. O kuş çöp olur gider. O yüzden etraftaki kuşçuların kuşlarını da takip edin. Yani kuşçuluk sadece kendi kuşuna bakmakla olmaz. Etrafındaki kuşların da, yani kuşçu adam zaten gözü havadadır. Yere bakan adam kuşçu olamaz zaten. Kuşçu değildir. O işin başka bir boyutundadır. E, o kuşu geri verseniz de o kuş iptal olur. Yani bir işe yaramaz. E, bunu da hani etrafımızdaki kuşçulara saygı ebabında e, bu şekilde davranışlarda bulunursak e, arkadaşımızın da emeğini ziyan etmemiş oluruz. E, yani sonuçta kimse kuşa muhtaç değil.
Evet arkadaşlar, bunu da böyle bir bilgi olarak söyleyeyim. Çünkü kuşçuların böyle birbirinden bu şekilde çok şikayeti var. Adam misafir geliyor, yandaki bir kaldırıyor, yavru, eke, yeni başlamış, havayı başta. Adamın kuşçulukla alakası yok. Böyle hortum gibi kuş uçuruyor. Yukarı doğru böyle bir helezon gibi bir şey çiziyor kuşlar. E, etrafındaki kuşçu, adam misafiri gelmiş kuş seyrettirecek. Senin gibi bir derdi yok yine. Hadi atayım havaya. Oyunlu oyunsuz. Ne varsa uçurayım. kırklı, otuzlu, yirmili. Benim bahçemin yan tarafında vardı öyle bir tane. Aslında kendisi Kayserili ama Urfalı gibi kuş uçuruyor. Urfa'da biliyorsunuz bölük kuşları var. Oyun kuşu besliyor ama bölük kuşu gibi uçuruyor. Ona da buradan selam olsun. Adını verip rencide olmasın. Evet arkadaşlar. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Birkaç tane de görüntü alacağım. Hala yavrumuz da gelmedi. Evet, e, böyle bak Sancaktepe. Bu etraftaki kuşçuları da şöyle bir kendilerini biliyorlardır onlar. Yani yavru kuş bir yere gitmez. Buralarda bir yerdedir. Bizim yanar döner yavru daha çıkmadı. Hiç görünmedi de. Yani yavru kuş nereye gidecek? yüz metre ileri, iki yüz metre geriye gider en fazla. Çıkmadı yavru. Geçen on beş gün önce de bak şu parkta ihtiyarlar bir tane yavrumu yakalamış. Onu da haberini sonradan aldık. Yani bunu kuşçuların biraz şeyi var. Yalan atma özelliği var ya arkadaşlar. Ee, işte kuşuma araba verdiler vermedik. Yok e, ev verdiler vermedik. E, böyle dersen anlayan anlamayan herkes kuşu yakalar. E, saklar da adam kuşu yakalıyor, hazine bulmuş zannediyor kuşu. Define buldu zannediyor. Getiriyor, bazen bana da oluyor. Gösteriyorlar bu kuş kaç lira eder. İlk lafı bu. Kaç lira edecek ya? yirmi lira otuz lira. E, mezatlarda kuşlar kırk lira elli lira. Ha, çok böyle canlı mezatlar çıktı şimdi, Allah var. Ee, iki bin, üç bin, beş bin, yedi bin, sekiz bin e, yalanla e, kupalarda öyle bir kuş uçmayan kuşları tarif ederek kuş satıyorlar. Bunlara inananlar da var. Yani onlar öyle satıyorlar. Artık onlar da onlara kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bunlar da benim, şu dişi benim e, büyük dişi vardı bir tane, iki bin yedi yılında kupaya uçurmuştum o dişiyi. Çok güzel oynayan bir dişi. Onun yavrusu. Bu kendisi de iki bin on iki doğumlu. on ikinin sonunda, sonuna doğru eşleştirdiydim. Ee, bu son yavrusu. Bundan sonra zaten kuş öldü. Bir iki sene yaşadı ama yani artık uru vermişti. Ee, bir daha yavru vermedi.
Bu yavru da genç yavru, daha yavru kızması. Bunlar böyle bir takım yaptım. Dişinde son demleri. Kaç yıldır bende. Bir kere yavru aldıydım. O yavrusunu da yine tarih tekerrürden ibaret. Böyle Ramazan'ın yirmi altıncı günüydü. Böyle antrenman vermeye başladıydım. Kuşun kanadını dizdiydi. Böyle tam böyle iftar vakti kayboldu gitti. Böyle paçası beyaz bir dişi yavruydu. Ondan sonra da bir daha eşe atmadım hayvanı. O, o dediğim yıldan bu yıla en az beş yıl geçti. Ya da dört yıl. beş yıl kesin ya. Ve bu beşinci yıl, evet. Bakalım dişi yumurtlar mı? on on beş gündür eşteler. Belini büküyor ama yumurta yok da. Erkek de çok meziyetli kuşların yavrusu. Bunu da başlattım. Havayı başta bıraktım, yarım kaldı. Ve vakit yoktu, uçuramadım yani. Öbür kuşlar önde gidince bu kaldı geride. Biraz bunlar biraz zahmetli oluyor. Ama şey kendini söktüler mi yani çok güzel olur. Bu büyük erken yavrusu. Evet arkadaşlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ee, tekrar beğeni, yorum, abone olursanız e, bunlara her zaman söylüyoruz ama biraz sıkıcı oluyor. Şimdiden teşekkür ediyorum.